Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ünlü sunucu İkbal Gürpınar şahsi Instagram hesabından yaptığı paylaşımda, açıklamada acı haberi duyurdu. Necati Erol abimiz Hakk'a yürümüş. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun açıklamasını gerçekleştirdi. Yaptığı açıklamada benim canım, canım ablalarım, bugün amcamı kaybettik. on beş ayrı istasyonda her gün yüzlerce kedi beslerdi. Kediler de biz de yetim kaldık maalesef. Hani her gün tanımadığımız onca insana birlikte cüz dağıtıyor, dua ediyoruz ya. Ondan size içimi dökmek içimden geldi. Dualarınızı eksik etmeyin. Necati Erol abimiz için cüz dağıtacağız. Şimdi de dualarımızı onun için armağan edeceğiz. Siz de dualarınızı Necati Erol abimizden lütfen eksik etmeyin diyerekten açıklamalar geldi. Şahsi Instagram hesabından İkbal Gürpınar için Beyza Özkan'ın kıymetli amcasının vefat ettiğini, abilerinin vefat ettiğini kendisi de paylaştı, acı haberi de duyurdu. Biz de buradan Necati Erol Bey'e Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da lütfen uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.